Şerbetli tatlıların en sevilenlerinden birisi olan tam kıvamında pastane usulü şekerpare tarifi hazırladım. Öncelikle şerbetimiz için 3 su bardağı toz şeker ve 3,5 su bardağı suyu küçük bir tencereye alıyorum. Yaklaşık 6 dakika kadar kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine 5-6 damla limon suyu ilave ederek bu şekilde de 4 dakika daha kaynatıyorum. Ve daha sonra şerbetimi toplamda 10 dakika kaynatmış oluyorum. Daha sonra ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum. Diğer taraftan da hamurumuzu hazırlayalım. 125 gram oda sıcaklığındaki katı yağı alıyorum. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ve birinin sarısını üzeri için ayırdığım 2 tane de yumurtayı ilave ediyorum. Bu aşamada yumurta kokusundan rahatsız oluyorsanız bir pakette vanilin ilave ediyorum. 1 su bardağı pudra şekeri ve 1 çay bardağı da irmiğimi ilave ettikten sonra bu malzemeleri güzelce yoğuruyorum. 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1 çay kaşığı da karbonat ilave ettim. Bu malzemeleri de ilave ettikten sonra son olarak unumu ekliyorum. Ben toplamda 3-3,5 su bardağına yakın un kullandım. Ama her tarifimde söylediğim gibi un miktarında değişiklik olabilir. Bunun sebebi de kullanmış olduğunuz yumurtaların boyutuna göre ve ununuzun kalitesine göre değişiklik gösterir. Bu yüzden mutlaka unumuzu her zaman kontrollü bir şekilde ilave edelim. Hamurumuzun kıvamı da ele yapışmayan ama yumuşak kıvamda olmalı. Burada en önemli püf noktalardan bir tanesi kesinlikle hamurunuzun kıvamı. Hamurunuzun kıvamı böyle tam videoda görmüş olduğunuz şekilde yumuşak kıvamda olursa şerbetini döktüğünüz zaman içine güzel bir şekilde çekecektir. Eğer siz un miktarını çok fazla tutup hamurunuzu sertleştirirseniz şerbetini de tam olarak çekmez. Kıyır kıyır tam kıvamında eğer pastane usulü şekerpare yapmak istiyorsanız mutlaka hamurunuzun kıvamını yumuşak yapın. Tabi yumuşaktan kasıt ele yapışmayan ama yumuşak kıvamda olmalı. Toparladığım hamuru da elimle şekil veriyorum. Burada dilediğiniz şekilleri verebilirsiniz. Ben böyle elimde yassılaştırarak şekil verdim. Oldukça bereketli bir tarif oluyor. Bayram için eğer tatlı arayışındaysanız böyle hem hafif hem lezzetli tarif istiyorsanız kesinlikle bu şekerpare tarifini denemenizi tavsiye ederim. Tatlılarımın tamamını hazırladıktan sonra bir tane yumurta sarısını üzeri için ayırmıştım. Fırça yardımıyla sürüyorum.
Bayram için baklava tarifi de isterseniz kanalımda hepsi mevcut. Oynatma listelerinde şerbetli tatlılar, baklava tarifleri, aradığınız tüm tarifleri ücretsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Yumurta sarısının ardından da son olarak üzerlerini çatalla çiziyorum ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarana kadar pişmeye gönderiyorum. Tatlılarım benim fırınımda yarım saatte pişti. Altın üstünü böyle kontrol ettikten sonra ilk sıcaklığının çıkması için 1-2 dakika bekliyorum ve ardından üzerine soğuk şerbeti gezdiriyorum. Şerbetini döktükten sonra da en az 1 saat kadar dinlendiriyorum ve daha sonra servis ediyorum. Şerbetini kısa bir süre içerisinde çekiyor. Daha sonra üzerine çok az böyle toz antep fıstığı ilave ettim ve servis ediyorum. Kıyır kıyır tam kıvamında şekerparelerim artık servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her hafta yepyeni tarifler hazırlıyorum. Kaçırmamak için yandaki zil butonuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Başka bir tarifimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.